Ya komutanım gerçekten Kerküklü o dönem Nahçıvan'da mıydı ya? La bir sus Osman ya. Sana da bir şey söylemeye gelmiyor ha. Vallahi ben merakımdan şaşırdım yani. Biz Kerküklüyle eski kaşarız. Sen bize nazaran taze ezine sayılırsın oğlum. <gülüyor> komutanım. <laughs> ha, iyi insan lafını üstüne ararmış komutanım. Hakan Temel komutanım. Ay ha, yıldız ay yıldız bir. Ay yıldız bir şey. Ya telsizde şey mey diye mi konuşulur gözüm ya Allah Allah böyle mi öğrettiler oğlum size ya? Ay yıldız bir. Hemen karakola dönmeniz gerek. <laughs> Tekrar ediyorum hemen karakola dön. Hayırdır lan ne oldu? Babam mı kızdı? Ayıldız Kızınız Ay yıldız bir... Hakan ne oldu kızıma söyle. Kızıma ne oldu oğlum? Durumu çok ağırlaşmış komutanım. Hastaneyi kaldırmışlar. Seher yani bizim ele gidersen... Yara küstüğümü söyleme, söyleme Komutanım orada mısınız? Ne hallara düştüğümü sorarsan Komutanım beni duyuyor musunuz? Yer beni sorarsan O yer beni sorarsan Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme <Sessizlik> ayıldız Ayıldız bir dinlemede Osman komutana söyle uçak belirti alındı Anlaşıldı Ayıldız Şöyle arkama da çocuklar görmesin. Komutanım... ...uçak bileti ayarlanmış. Eğer acele edersek sizi yetiştirebiliriz. Aralar baş tutar Mansur gibi çekilmişim dardayım Dardayım Yedi yaşındaydı lan. Yedi yaşında. Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim. Kalbi delik. Deli deliden esliğimi söyleme, ona söyleme, söyleme, söyleme. Deli deliden geçtiğini söyleme, buna söyleme. ...top oynamak istiyorum dedi lan. Baba top oynamak istiyorum dedi ya. Ne söyleyebilirdim ki? Böyle bir şey... ...nasıl? Nasıl söyleyebilirim? <laughs> Belki bir gün çıkar gelir diyorlar. Yediğimi. kaç kere gördüm ben Kaç kere elini tuttum. Kaç kere öptüm. Kaç kere beraber yürüdüm. Seven sevdiğin olur diyorlar, diyorlar, diyorlar. O kestiğimi herim. Komutan. Şanınız hazır. Yara söyleme, Hadi. Yara söyleme, Çocuklar yanına dönüyoruz. Ayıldız ay bir, ayıldız ay iki tamam. Ayıldız ay iki, ayıldız ay bir dinlemedi tamam. Burayı haşerat basmıştır ayıldız ay bir. Ortalık sıcak mı sıcak? Ayıldız iki. Konumunuz nedir? İkinci noktadayım. Tekrar diyorum. İkinci noktadayım. Tamam. Komutanım. Kerkütlü'yü çağırayım mı? Komutanım emriniz nedir? İki numaralı noktaya gidiyoruz. Herkes hazırlığını yapsın. Komutanım uçağınız. Başlatma lan uçağından. Benim adım Cehennem Binbaşı ulan. Ben askerimi bırakmam. Kellemi bırakırım askerimi bırakmam. Yürüyün. Beyler. Komutan duydunuz.